Açtın mı?
Sendeyiz, açtım.
Merhaba, iyi günler, nasılsınız, iyi misiniz? Görüşmeyeli. Bugün de size kendimize yapacaktık İmam Bayıldı. Yaparken de sizle beraber yapılışı paylaşalım, hem de zamanı değerlendirelim diye düşündüm. Ben 3 tane patlıcan var sandıydım, 2 tane varmış. Neyse, zaten 2 kişiyiz evde. Önce de ben soğanları piyaz şeklinde bak şey yaptım, doğradım tenceredeki.
Şöyle.
Ondan sonra siz isterseniz öyle doğrayamazsanız yemeklikte doğrayabilirsiniz ama genelde İmam Bayıldı soğanları bu şekilde doğranıyor. 3 tane 4 tane de sarımsak doğradım, içine koydum ve ben bunları böyle zamandan kazanalım diye şey yaptım, kavurdum. Hakan'cığım bak şimdi sonra şöyle biber atıyorum, 3-4 tane yeşil biber.
Şimdi ne yapıyoruz biz yemek olarak?
İmam Bayıldı dedik ya.
Ha, İmam Bayıldı yapıyoruz.
Yiyen de bayılıyor, yemeyen de bayılıyor. Yani isteyen böyle kavuruyorum şimdi. Sen onu oradan çekiyor musun?
Yok, ben spor olsun diye burada duruyorum.
Öyle mi? Hangi sporu yapıyorsun?
Annesini kamerayla çekme sporu.
<laughs>
Altını açtık. Yemek şu şekilde.
Böyle. Ha. Bunu böyle kavuruyoruz. Şimdi zaman kaybı olmasın diye fazla olmasa da şimdi bunlar hepsi beraber pişeceğinden. Ben domatesini de koyacağım şimdi. Tuzunu da koyacağım. Ben İmam Bayıldı zeytinyağlı yemeklere domates koyduğum için az bir şeker de atıyorum domatesin asitini kırsın diye. Sonra şeker de koyacağım. Şimdi domatesi koyuyorum. Hop.
Çekirdeği kırmızı mı anne?
Kırmızı. Domatesin çekirdeği kırmızı kırmızı. Sonrası nasıldı bunu? Yıldızı taktım. Şimdi böyle. Şimdi bunu göstermiş miydim? Şöyle domatesleri falan koydum. Şöyle bir kavurdum.
Hı.
Şimdi bunları içlerini açmadan şöyle patlıcanları koyuyorum çiğden. Bunu da koyuyorum. Bunlar hep beraber bir 10-15 dakika da pişsin. Tamam mı? Onun sosuyla, yağıyla. Ha, yağını da ben bir çay bardağı sıvı yağ koydum. İster zeytinyağı koyun, ister hangi yağınız varsa evde sıvı yağ koyun. Şimdi bu patlıcanları böyle koydum. Bunlar böyle yarım saat kadar bundan beraber ben ateşini kıstım. Kısık ateşte patlıcanlar yumuşayıncaya kadar pişecek. Sonra patlıcanların ortasını, karnını açacağım. Bu pişen şeyleri, Sosu, işte soğanı, biberi, domatesi onların içinde dolduracağım. Sonra birkaç taşım daha böyle bir kaynayacak. Ondan sonra da soğuyunca servis yapacağız inşallah. İnşallah Hakan o zamana kadar gitmez de çekersek size de servis zamanını gösteririm. Oğlum aynı zamanda işe gidiyor şu anda çalışmaya, yavrum benim sanatçı. Ondan sonra işte böyle. Şimdi ağzını kapak neredeydi Hakan? Neyse tamam, biraz şimdi kapağını bulur kapatırım. Hadi görüşmek. Kapağı ararken okus pokus dedim, bir baktım kapak elimde. En çabuk marifet, biraz şöyle tuz atalım içine. Tadıyla tuzuyla pişsin, tamam mı? Şimdi kapağını kapatıyorum. Bir yarım saat kendi şeyiyle pişsin. Kısık ateşe getirdik. Tamam şekerim. Hadi görüşmek üzere. Servis yaparken.
Bugünün tarihini de söyleyelim. 22 Ağustos 2025.
Tamam yavrucuğum, ben onaylıyorum.
Saat 13.06.
Tamam, o saat. O saat bu saat.
Tamam.
<laughs>
Tamam. Hadi.
Hadi görüşmek üzere. İnşallah güzel olur. Hep beraber yeriz. Tamam. Yalnız bu şeyi zeytinyağlı yemeklerde bol soğan doğrayın, kullanın. Ben bu iki tane şeye nedir la patlıcana iki tane orta boy böyle soğan doğradım. Yani üç tane yapacağım diye düşünmüştüm ama ikiye de gider. Çünkü pişirince o soğanlar küçülüyor falan ya böyle. Bol soğan kullanırsanız yemeğiniz lezzetli olur. Mesela zeytinyağlı fasulye de öyle. Ne kadar bol soğan kullanırsanız o kadar güzel lezzetli olur. Tamam, unutmayın bak bu babaanne, anneanne nasihatını, anne nasihatını. Hadi görüşmek üzere. Hadi öptüm.
Hoşça kal. Bay bay.
Bay bay.